Herkese merhabalar. Bugün sizlerle paylaşacağım konu herkes için çok önemli ve her eve lazım bir bilgiyle hazırlamış oldum. Çünkü lezzetsiz yemeklerle sağlığını bulunacağı kanaatini yerle bir etmek ve onun yerine aslında şifanın, sağlığın lezzette saklı olduğunu ve bunun yöntemlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha önceki videolarımda bu lezzetin neden önemli olduğu ile ilgili temel vurgularımı yapmıştım. Bu vurgularımı tekrar kısaca hemen hızlıca hatırlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten lezzetsiz yemek yapış metotları yüzünden hem israf hem insanın yediklerinden aldığı istifade neredeyse minimum düzeye geliyor. İnsanların yediklerinden neden istifade edemediği sorusunu ara ara derken ulaşabildiğim en önemli maddelerden birisi gerçekten sağlıklı şeyleri yapayım derken sıradan ve son derece tek düze ve insan ruhuna hitap etmeyen bir beslenme biçiminin olduğu sanılması ve yemeklerin bu şekilde hazırlanması. Tuzsuz, baharatsız yemekler ile insanların şifa bulabileceği aldatmacası, yanılgısı yerine muhteşem insan bedeninin bir saray olduğu gerçeğine uyumlanmış muhteşem lezzetleri adeta kainatın her yerinden getirip sofralara taşımanın metotlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, gerçekten baharat hormonal sistemin temel uyarıcısıdır. Öncelikle lezzetli bir yemek yapmanın şartlarını sıralamak istiyorum. Burada ilk maddelerden birisi baharatlardır. Baharatı etkin kullandığınız zaman insan beden sarayına önden koku merkeziyle ilgili reseptörlerinize mesajlar iletilir. Falan kes, falan kişi gelecek ve şununla görüşecek, şu etkileri gerçekleştirecek dediği bir an gibidir. Eğer bu baharat yoksa söz konusu olan haberleşme ağı kesik kalır ve yemekten istenen ana fayda minimumda kalır. Bakın arkadaşlarım, eğer sizler bu baharatların etkinliğini gerçekleştirerek yemek sofralarını hazırlamayı öğrenmiş olursak o reseptörler açık halde olur ve son derece etkin bir yemek yemiş olursunuz.
İkincisi, bir yemeği lezzetlendirmenin adı yağlarda gizlidir. Sakın ola ki ben kilo vermek üzere bir diyet yapıyorum, böyle bir zamanda da yağlı yemek mi yenir diye düşünüyorsanız, evet, tam yanılgının orta yerindesiniz. Bir insanın yağlı yemekleri yemesiyle kilo verme dengesi arasındaki bağlantı düşünüldüğü kadar ciddi bir bağ değildir. İnsan kilo vermenin en derin zamanında bile yeni hücreler üretecektir ve yeni hücrelerin güvenliği ve yeni bedenin bütün hormonal sistemi yağlar ile yönetilmektedir. Dolayısıyla sizler ne derece derin bir kilo verme ihtiyacınız olursa olsun asla sıfır yağ yaklaşımını benimsemeyin, kabul etmeyin. Bu tarz bir yaklaşımla sizin beslenmenizi yöneten birileri profesyonel görünse de bu bilgi evrensel bir bilgidir, yanılmıştır. Kendisine mutlaka bir gün bir çeki düzen verip yeni bir gerçeği, bu güzel gerçeği fark edecektir diyorum. Lütfen yağlı yemekleri siz sıfırlamaya, yani yemekleri yağsız yapmaya asla girmeyin, odaklanmayın. Ama bizim kastı ettiğimiz asla böyle bol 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 yağ değil. Ama insan fizyolojisindeki o temel lezzet tadım hücrelerini uyaracak düzeyde ve yediğiniz A, E, D, E, K vitaminlerinin her birinin yağda çözündüğünü unutmamanız gerekiyor. Dolayısıyla ihtiyaç olan yağlar eğer ki bağırsak sistemlerinizde yetersiz ise D vitaminini ve bu bahsettiğim vitaminlerin her birinden sürekli sürekli kaçak veriyorsunuz ve eksikliklerine ait rahatsızlıkları yaşayacaksınız demektir. Dolayısıyla bir yemeği yağlı yapıyor olmanız, yağlandırmanız lezzetlendirici de olduğunu bilmelisiniz. Çok ama şaşırarak gördüğüm bir tablo, pirzola gibi harika bir besini, bir yemeğin menüsünü neredeyse etrafındaki o yağları didik didik edip kesen ve bu şekilde müşterilerinin daha memnun olabileceğini sanan şeflerimiz var.
Oysa bir kere pirzola o yağı ile birlikte inanılmaz bir bütünlük arz eder. O yağ pirzolanın hem lezzetini artıracaktır hem de o yağ insan fizyolojisinde hele hele şu kış sezonunda insanın metabolizmasının ihtiyaç duyduğu en değerli, en güvenli enerji kaynağı olacaktır. Aksine lop etler, o bahsettiğimiz antrikotlar kesinlikle insan fizyolojisinin en ciddi atık yükünün sorumlusudurlar. Dolayısıyla bizler bir kere pirzolayı son derece lezzetli hale getirmeyi başarmak istiyorsanız önce yağını kesmemeyi, ayıklamamayı bilmenizi tavsiye ederim. İkincisi, baharatlandırmayı. Bir yemeğin baharat kısmını %70'e 50-70 arasını mutlaka yemek pişerken kullanılır. Kalan %50-30'unu da pişim artık bitmek üzereyken üstüne serpilir. Bu neden? Çünkü yemeğin üç ayrı derinlikte lezzeti vardır. Aromatik, sitoplazmik ve nükleer dediğimiz üç ayrı aşamada lezzeti vardır. Derinlikteki lezzeti pişim anında koyduğunuz baharatlar belirlerken aromatik lezzeti tam da böyle bitimine doğru üstüne eklenen baharatlar belirler. Dolayısıyla iki aşamada da yemeği lezzetli görmek istiyorsanız ya da hangi aşamada hangi baharat hissetmek istiyorsanız ona uygun baharatlandırmanızı yapabilirsiniz. Dolayısıyla baharatlandırma kısmı sizin için çok stratejik bir hamledir. Evet, yağlandırma. Bir yemek eğer zeytinyağlı yapılıyorsa hiçbir zaman zeytinyağlı yemeklerinizi kalkıp da yemek pişerken eklemeyiniz. Eğer eklemişseniz zeytinyağından murad olan o yüksek polifenolleri bulamayacağınızı bilerek, kabul ederek yapmalısınız. Eğer bunu bilerek ve kabul ederek yaptıysanız o zaman sorulur size. Bu yağınızı neden efendim 0.1 asitlikte soğuk preste de ısrarla arayıp duruyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Sizin yaptığınız Gerçekten amacının dışında bir davranış oluyor. Amacına hizmet etmemiş oldunuz. Çünkü 18 derecede elde etmek üzere 2 kat para verdiğiniz zeytinyağını 100 derecede kaynattığınızda aslında amacınızın çok tersi, o içindeki zeytinyağından maksat olan yüksek polifenolleri elimine etmiş, yok etmiş, parçalamış ve faydasız hale getirmiş oldunuz. Bu durumda zeytinyağlı yemeklerinizin lezzetini artırmanın metodolojisi ve etkin faydayı bulmanın yolu yemek pişiminin sonrasında, hatta mümkünse sofraya doğru getirilirken yapılan zeytinyağı ilavesi onun biyoyarınımını artıracaktır. Bu tarz bir yaklaşım eğer sizin için ya ben çiğ zeytinyağının tadını sevmiyorum diyorsanız şunu söyleyeceğim size kıymetli arkadaşlar. İnsan yediklerinin %20'sini son derece etkin alabiliyorsa yine de yeni hücre üretiminde bu yağlar kullanılıyor. Dolayısıyla insanların %70, %80 yanlış yağ kullanımı olması, yani zeytinyağını yemek pişirirken kullanmış olması aman aman çok büyük bir problem teşkil etmez. Ancak şunu iyi biliyorum. Yeni hücre üretimine destek olacak ama antioksidan kapasitenin gücü yarım kalacak. Antioksidan güç insanlarda doza bağımlı çalışır arkadaşlar. Bu nedenle de benim tavsiyem, benim önerim ve benim uygulamalarım bu şekildedir diyeyim. Evet, bir yemeği lezzetlendirmenin en önemli yollarından birisi de kremalardır. Kremaların kullanımı ile ilgili inanın piyasada son derece yanlış yöntemler vardır. Ya un eklenir ve krema olarak değerlendirilir. Bu yine masum kabul edilebilir. Bunu siyez unuyla değiştirdiğiniz andan itibaren hiçbir sorun olmayacaktır. Ya da arpa unu veya dinkel unu bu konuda herhangi bir probleme dönüşmez. Gayet de faydalı da diyebiliriz. Ama piyasada süt kullanan, etli yemeklerde sütü kullanan ustalar, şefler gördüm. Piyasada yumurtayı etli yemeklerde krema olarak kullanan şefler gördüm. Bu kelle paça çorbalarının bilirsiniz suyu ayrı, tanesi ayrı hazırlanır. O şekilde birleştirilip servis edilir. Ve inanın arkadaşlar, içine yumurtayı, evet yumurtayı kıvamlaştırıcı olarak kullananları gördüm. Bunların birbirine ne kadar ters olduğunu anlatamam.
Dolayısıyla bir yemek eğer ki kremalaştırılmışsa piyasadaki restoran kültürlerine göre diyorum arkadaşlar, burada büyük bir olasılıkla sağlığınıza çok uyumsuz bir durum vardır. Peki kremalaştırmanın metotları sağlıklı nasıl yapılır? Yani arkadaşlar, ben hep şunu söylüyorum. Eğer bir hastaya lezzetsiz yemek yediriyorsanız, lezzetsiz yemekler ile asla onun iyileşmesine katkıda bulunamazsınız. Yani yemek kısmına katkı gelmez demektir. İnsanlara öncelikle iyileştirici gücün umut olduğunu, sevinç olduğunu, huzur olduğunu, mutluluk olduğunu bilmelisiniz. İnsanlar bu duyguları yaşadıklarında iyileşmeye ait tüm hormonal sistemi aktive olmaktadır. Ben bu durumda size tıbbi beslenmenin etkin metotlarının daima ama daima lezzet odaklı da olduğunu, lezzeti pas geçmediğini, lezzetsiz yemeklerle size bir şifa yolculuğuna çıkın diyemeyeceğimi anlamanızı istiyorum. Öyleyse arkadaşlarım, ben sizlerle bir lezzetlendirici olan kremaların nasıl kullanılacağı ile ilgili temel mantığı anlatmak istiyorum. Mesela siz bir kuru fasulyeyi sulu yapmışsınız. Aslında tıbbi beslenmede çok fazla sulu yapılmadığını hatırlatmak istiyorum. Ki ben sizlere özellikle fasulyeden yapılmış muhteşem bir dürüm projesi üzerine çalıştığımın müjdesini de vermek istiyorum. Bildiğiniz üzere Kanlıca'da açmış olduğumuz restoranda bir mektep gibi, laboratuvar gibi de çalışıyoruz. Yeni yeni ürünler hep böyle en lezzet odağı nasıl ulaşırız, en yüksek lezzeti nasıl elde ederizin deneysel çalışmalarıyla her gün yeni ürünler üretiyoruz. İnşallah her birinize orada da bunları ikram etmem kısmet olsun. Ama bu fasulye dürüm özellikle çok ciddi bir hayalim. Nedir bu hayalim? Çünkü tavuk dürüme son derece fazla miktarda inanılmaz abanmış durumdayız. Bunun bir nebzecik alternatifi olmalı diye düşünüyorum. Yani insanlara hem son derece faydalı hem de ucuz olabilecek bir seçenek. Her ne kadar çok ucuz olmasını istesek de gerçekten kullanılan özellikle hamurundaki o dinkel unu, siyez unu, arpa unu, bunlardan elde edilen dürümler, bunlarda elde edilen yufkalar ve işçilikleri özel bir işçilik derken istendiği kadar ucuzlatılamadıysa da ama eminim ki lezzet anlamında çok mükemmel bir ürün ortaya çıktı. İnşallah herkese bu lezzeti tatmak kısmet olsun. Ne yaptık biz arkadaşlar? Bir fasulyede lezzetlendirici olarak sizlere fasulyenin kendisini kremaya çevirebileceğinizi söylemek istiyorum. Alırsınız, diyelim ki 10 kişilik fasulye yemeği yapmışsınız. Sulu yemekten bahsediyorum. Normalde tıbbi beslenmede bu kuru yağ hazırlanır. Sulu hazırlamışsınız. Onu biraz daha kıvamlaştırmak istiyorsunuz. O zaman ne yaparsınız? Bir porsiyonu alırsınız, buz kırıcılı blenderdan geçirirsiniz. Onu kremaya çevirir. Yemeğinize ekler. 2 dakika kaynatırsınız ve en son üzerine tereyağınızı da döktünüz mü mükemmel bir yemek sizi bekliyor diyebilirsiniz. Lezzetlendirme aşamaları arkadaşlar, inanın bir yemek hazırlamanın en güzel tarafıdır. Tıbbi beslenmede özellikle salatalara hep vurgu yapmışızdır ve deriz ki salatalar bir yemekte sultan düzeyindedir. Ve bir insan sadece ve sadece salata ile mükemmel bir öğün yapabilir. Ama bizim kastettiğimiz salatalar inanılmaz lezzetli hazırlanmış olması gerekiyor. Bir salatayı nasıl lezzetlendirirsiniz sorusunun cevabı hakikaten çok ehemmiyetlidir. Burada tabii ki baharatlar, sirkeler, zeytinyağları ama olmazsa olmaz zenginleştiricimiz kimdi? Kavrulmamış çerezler. Tıbbi beslenmede domates ve salatalık gibi ürünlerden elde edilen salatalar yoktur. Yok diyorum bakın. Bu sadece yazın çok aşırı sıcak olduğu bir zaman diliminde, sadece yazın çok sıcak olduğu dönemlerde belki kısa bir dönem için aşırı serinletici gıda gruplarına girdikleri için insan fizyolojisini soğutur ve çok da önermiyoruz. Ama bir insanın özellikle kırmızı pancar gibi, turp gibi ve lahana gibi ve havuç gibi besinleri rendeleyip bunları bol yağlayıp bol miktarda sirke ve kavrulmamış çerezlerle birleştirdiğinizde içine çok minik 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 böyle incir ama kaliteli incir koymuşsa veyahut da minik üzümler vardır, bunlar eklenmişse veyahut da size söyleyeceğim Böyle küçük dokunuşlarla arkadaşlar, bu kayısı kurusu da olabilir bu arada. Bunlarla salatanızı hazırlayınız. Bakın neler oluyor göreceksiniz. Sizin o salatanız sultanlara yaraşır bir sofranın elemanına dönüşür mü, dönüşmez mi? Dolayısıyla lezzetlendirme kısmı hayati ve değerli bir konu olduğunu vurgulamaya çalıştım. Gelin bir mantıyı nasıl lezzetlendirirsiniz? Bir mantı eğer siyez unuyla hazırlanmış bir mantı hamuru veyahut da dinkel, bunlarla hazırlanmış bir hamursa veyahut da değerli arkadaşlar içeriğinde bir mantıdaki o hamuru hafifletecek şey yağdır arkadaşlar. Dolayısıyla iç kısmında da kullandığınız malzemede mutlaka bir yağ kullanmalısınız. Yağlı olmalı o. Kıymanızı biraz yağlı bir kıymadan tercih etmelisiniz. Tıbbi beslenmede dana etiyle ilgili neden tavsiye etmediğimize dair birçok bilgiyi paylaşmıştım. Dolayısıyla kuzu kıyması yeterince yağlı olacaktır. Bunun yanında arkadaşlarım baharat. Onu bolca baharatlandırmalısınız. Ve lezzetlendirici biraz sebzelerle de dengelerseniz o mantı artık dengeye gelmiş olur. Dolayısıyla bunu ev yapımı bir yoğurtla dengelemişseniz o da ayrı bir katkı sağlar. Üzerine böyle sumaklı, tereyağlı, kaliteli bir tereyağı da koydunuz mu? İşte sizin tıbbi beslenmeye uygun, muhteşem lezzetli, harika bir mantı hazır. Dolayısıyla buradaki lezzetlendirme kısmında her bir hamleniz çok kıymetlidir. Kıymetli arkadaşlar, bu konu benim bakış açıma göre inanılmaz önemli bir konu olduğu için bu videonun isterdim ki yüzlerce defa, binlerce defa paylaşılsın ve insanlara sağlıklı yemeklerin lezzet odaklı olması gerektiğini hatırlatmalı ve bu hasta dostlarımızın, hastalıklarla boğuşan arkadaşlarımızın iyileşme süreçlerinde zannedildiği gibi böyle tatsız tuzsuz yemeklerle iyileşebileceği kanaatin kırılması yerine bu gerçekçi ve insan doğasına uyumlu bu yemek pişirme metotlarının hayata geçmesini çok isterdim. Bir mercimeği düşünün arkadaşlar. Bir mercimek için öyle muhteşem lezzetlendirici yöntemleri kullanabilirsiniz ki tıbbi beslenmede mercimek son derece aslında yoğun bir besindir. Halsizlik yapar, yorgunluk yapar, özellikle yedikten sonra uyku gelir.
Ama bir kez olsun size vereceğim şu tarifle birleştirin ve sizin bu mercimeğiniz hiçbir zaman, hiçbir zaman o bahsettiğiniz halsizlik, yorgunluk bulgularıyla sonuçlanmasın. Bu nasıl başaracaksınız? 1/3 kuralıyla. O da bir birimlik mercimek, onun ağırlığının minimum 2 katı kadar sebzeyle bütünleştirmelisiniz. Sonra ne yapmalısınız? Sonra mutlaka kemik suyu, kuzu kemiğinin suyuyla pişiriniz mercimeklerinizi. Bu sıra dışı bir zenginlik katar yemeğinize, lezzet katar. O lezzetli yemek ile insanlar hem beslenir hem mutlu olur. Mutlu olmanın etkisiyle de iyileşir, beslenmenin gücüyle de iyileşir. Ama sadece düz bir çorba yapsanız besinin hararetiyle yorulur ve lezzetsizliğiyle hüzünlenir ve sizin iyileşmesini beklediğiniz hastalarınız böyle mutsuz kalır. Bunu istemiyorsunuz biliyorum. İstemeyeceğinizi anlıyorum. Bu yüzden bu bilginin yaygınlaşmasına sizden de katkılar bekliyorum. Lütfen paylaşınız bunları. Bu kanalın bir mektep olduğu bilincini hepinizde hissedilmesini çok isterdim. Evet, kanalımızın bu izlenme trendine katkısı olan herkese gönülden teşekkür ediyorum. Bu enerjinin artarak devamlılığı için neler mümkünse katkılarınızı bekliyorum. Bir pilavı lezzetlendirmeye girelim. Bir pilav nasıl lezzetlendirilir? Arkadaşlar, bu alışagelmiş pilav pişirmeden vazgeçmeliyiz. Onun yerine öyle bir pişirme metodu geliştirelim ki besin değeri artsın, lezzeti artsın ve sindirimi kolaylaşsın. İşte bunların hepsini bir arada toplamanın adı tıbbi beslenme kriterleriyle pişirmek. Suyunu yine kuzu kemiğinin suyuyla tercih ediyorum. Anlayacağınız evinizden kuzu kemiğini eksik etmeyin. Onu bolca haşlayın. Suyunu alın, kavanozlara koyun ve evde yapacağınız yemekleri bir bir ekleyin arkadaşlar. Ondan sonra ben pilavı pişirirken içine çok az miktarda da olsa mantar. Mantarı böyle küçük küçük dilimler yapın arkadaşlar. Küçük küçük dilimler. Onu hafifçe böyle suda haşlayın pilavı pişirmeden önce. Ondan sonra o küçük dilimler öyle bir olsun ki arpa şehriyenin dilimlerinin bir aksi gibi görünsün. Yani onun yerine sanki o sanılsın. Hani alışmışsınız ya arpa şehriyeyi görmeye. Bu konuda bir şefe sormuştum. Bu içine koyduğunuz arpa şehriyeyi neden kavuruyorsunuz? Beyaz pilavın içerisinde çok güzel görünüyor demişti. Evet, o görüntü işe yarasın. Nitelikli, yüksek besin değerlikli bir mantarla bunu gerçekleştirebileceğimizi fark ettim. Onu da sizlerle paylaşmak istedim.
Diğeri nohut. Bir diğeri arkadaşlar isterseniz bir miktar bezelye, isterseniz küçücük dilimler halinde hazırlanmış minik kuzu eti de bir pilavın lezzetini artırıcı ve domates eğer seviyorsanız ve mevsimi ise çok az bir domates suyuyla da hafif renklendirebilirsiniz. Bir diğeri muhteşem bir pilavın göstergelerinden biri safrandır. Azıcık safran ekleyin arkadaşlar. Safran özellikle kan sulandırıcı özelliği bizim için kıymetli. Hele hele şu kalp krizlerinin olduğu dönemlerde, kanser hastalarının enerjisinin düştüğü bir dönemde kanser hastalarının enerjisini de artırıcı olduğunu hatırlatmak isterim. Kıymetli arkadaşlar, Kanlıca'daki restoranda özellikle bu temel kuralları uygulamaya çalışırken bir de pizza talepleri geliyordu. Almadan önce restoranda pizza yapılıyordu. Biz de onu ne yapalım, ne edelim, bu müşteri portföyünü insanlara pizzayı doğru bir şekilde pişirebilir miyiz dedik. Evet, gayet de güzel oldu. Yine üçlü un karışımı dediğimiz arpa, dinkel ve siyezi karıştırdık ve bundan elde edilen bir pizza hamuru elde ettik. Bu bildiğiniz pizza hamuru değildi. Daha ince ama yufkadan da biraz kalınca ve üzerine çok özel bir sos hazırlamıştık. Üzerine eklediklerimiz ise evet son derece kıymetli bir peynir ve sosumuz ve son derece güzel diğer malzeme, evde ne varsa tarzı bir şey. Ama et ürünlerini çok fazla kullanmanıza gerek olmadığını gördük. Evet, çok istiyorsanız pastırma bu konuda biraz daha güvenli bir et olduğunu da hatırlatabilirim. Ama genelde sucuklarla ilgili maalesef sorunlar var. Peki bir yumurta nasıl lezzetlendirilir diye soracak olursanız, yumurtayı lezzetlendirmek inanın en önemli konulardan biri. Yani çünkü her gün her gün aynı usulle yapılmış yumurta hakikaten bıktırıcı oluyor. Ki tıbbi beslenme zaten her gün yemiyoruz. Haftada bir kere iki kere yumurta yemiş olmak bizim için gayet yeterli bir besin diyorduk. Ama nasıl lezzetlendiririm sorusunun cevabı evet, eğer bu da sizin için önemliyse hemen söylüyorum. Kıymetli arkadaşlar, yumurtanın lezzetlendirilmesinde çok farklı metotlar kullanıyorsunuz. Bir, haşlanmış bir yumurtanın içine açın, üzerine baharatlarınızı serpin ve sıcakken tereyağını iki dilim her bir kenarına koyun, içine sarısını içine karıştırın ve bu yumurtayı evet ekmeğinizi baldırıp yiyin. Çünkü tıbbi beslenmede yumurtanın sarısını hafif Kıvam, yani kuru, kayısı kıvamının yumuşağı diyoruz. Bu şekilde yapabilirsiniz bir. İkincisi, yağda pişirmişseniz arkadaşlar, bunu ben iki çeşit, üç çeşit yağ kullanabiliyorum. Tereyağları, zeytinyağları ve sade yağları ve bunun yanında farklı bir yağ da vardı. Evet. Değişik yağlar kullanıyorum ve bunun iki çeşit, üç çeşit salçayla minik minik azıcık her birinden bir şeyler alıp salçayla hafifçe eritiyorum. Ama fokurdatmıyoruz. Onu yakmıyoruz. Gayet salçanız da canlı duruyor. Sonra bir küçük domates dilim, birkaç dilim, onu da hafifçe böyle domatesin suyunda zaten yağ birleştiğinde artık hafif bir fokurdama olabilir. Onda bir sorun olmayacak. Yumurtayı bunun üzerine kırıyorum anlayacağınız. Ve yumurtanın akını karıştırıyorum. Akı karışır ama sarısına dokunmam. Akı istenen kıvama gelmişse sarısını ters çevirir. Üzerine baharatlar döker, servise hazır derim. Altını kapatırım ocağın. Kıymetli arkadaşlar, üzerine tekrar bir baharatlardan serpmeyi unutmayın. Kıymetli arkadaşlar, anlayacağınız her yemeği ama her yemeği lezzetlendirmeden sofraya taşımamak bir yengenin, bir ev hanımının, bir aşçının gerçek sanatkarlığının ifadesi olarak bilinmeli ve bu bir hekimlik anlayışıyla da bütünleştirildiği gün ki bu kanalda fazlasıyla bunları bulacaksınız. Ve bu ürünlerin son derece mükemmel bir şekilde sunulduğu Kanlıca'daki yeni restoranımızın da bir mektep gibi çalışması için neler mümkün diyoruz ve orada yaptığımız her bir güzel menüyü sizlerle de paylaşabilmenin heyecanı içindeyiz. Bunlar da çok kısa bir zamanda sizlerle buluşacak diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.